Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tatlı yapacağız. Bu tatlımızın hamurunu ben fındık pare, şekerpare tarzında bir hamurdan elde ettim. Bu şekilde yaptım ve beğendim. Sizinle paylaşmak istedim. Sadece içerisine ceviz koydum. Onun için ismini de ceviz pare olarak adlandırdım. Ceviz parenin evet e, farklı oluyor ama ben yine de buna ceviz pare demek istiyorum. Çünkü içine ceviz koydum. Şimdi sizinle malzemelerini paylaşıyoruz. Hamur için gerekli malzemeler: yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında margarinimiz veya tereyağımız var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay bardağı ceviz kullanacağız. bir su bardağı irmik, bir adet yumurta, bir adet kabartma tozumuz var. Şimdi bütün malzemelerimizi yoğurma kabına alıyoruz. Tereyağımızı ya da margarinimizi her ne kullanırsanız yoğurma kabına alıyoruz. Üzerine yumurtamızı ekledik. Sıvı yağımızı ekliyoruz. İrmiğimizi ekledik. Kabartma tozu ve vanilyayı ekliyoruz. Unumuzu ekleyip yoğuruyoruz. Unumuzu ekledik. Cevizimizi de ekleyip yoğuruyoruz. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Ununu aldığı kadar koyacağız. Bir ölçüde bir un kullanmadım. Hamurumuz kıvam aldı. Şimdi yapımına geçiyoruz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimizde yuvarlıyoruz. Bir bardak yardımıyla şöyle şekiller veriyoruz. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde yapıyoruz.
Yaptığımız tatlılarımızı yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize koyuyoruz. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, tatlımızı hazırladık. Şimdi ısıttığımız yüz doksan derecelik fırına veriyoruz. Pişen tatlılarımızı fırından alıyoruz. Biraz ılı-, ılımasını bekliyoruz ve şerbetini dökeceğiz. Şerbet için gerekli malzemeler. üç su bardağı şekerimiz var, üç su bardağı suyumuz var. Bir tane de limonumuz var. Limonumuzu tencereye atıyoruz. Şekerlerimizi ve suyumuzu ekliyoruz. Kaynamaya başlayınca on dakika kaynatıp altını kapatacağız. Şimdi ocağa alıyoruz. Şerbetimiz kaynadı. Altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, tatlımızı da şerbetimizi de soğuttuk. İkisini de soğuk olarak döküyorum. Ve şimdi şerbetini çekmesi için kenara alıyoruz. Evet arkadaşlar, ben servis yapacağım için şerbetini kolay çeksin diye ters çevirdim tatlılarımızı. Tatlılarını soğuk dökmüştük biliyorsunuz. Yani e, aslında soğuk değil de ılık. Ilık diyeyim ben size. Şimdi tatlılarımız hassas bir tatlı olduğu için kırılmasın diye elimle alıyorum. Servis tabağına bir kurabiye gibi kıyır kıyır güzel bir tatlı oldu. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde tüm tatlılarımızı servis tabağımıza alıyoruz. Tatlılarımızı bu şekilde hazırladık. Servise hazır. Yapıp ve yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen.